Sayın Reşat Karagöz, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Taşova ilçemizde üniversite eğitimi gören öğrencilerimiz dersleriyle, sınavlarıyla değil, barınacak yer bulma sorunuyla mücadele ediyor. Çünkü 11 yıldır üniversitesi olan ilçemizde hala bir KYK yurdu yok. Öğrencilerimiz öğretmen evinde yalnızca bir yatak, internet ve duş için ayda 12 bin lira ödüyor. Üstelik bu ücrete yemek bile dahil değil. Hükümet milyonlarca lira harcadığı lüks projelere, yazlık kışlık saraylara kaynak bulabiliyor ama 813 öğrencimizin başını sokacağı bir yurt inşa edemiyor. Bu mudur gençliğe değer vermek? Bu mudur sosyal devlet anlayışı? Bugün mecliste gençlerimizin geleceğini, bilimi, üretimi konuşmamız gerekirken biz onların barınacak yerini, ödeyemediği kirasını konuşuyoruz. İşte bu tablo 23 yıldır ülkeyi yönetenlerin en büyük utancıdır. 2026 yatırım programı içerisinde mutlaka Taşova KYK yurdu projesi alınmalıdır. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.